Evet, evde yoğurt yapacağız. Bunun için 3 litre süt kaynatacağız tencerede. Evet arkadaşlar, kaynadıktan sonra, yani kaynadı şimdi, altını kapatıyorum. Oraya koyacağım. 3 saat falan bekleyecek öyle. Ondan sonra da zaten soğuduktan sonra 3 kaşık yoğurt koyacağım. Ondan sonra da bir bez, böyle kalın bir bez kaplayacağım üzerine, altına falan sabaha kadar. Yoğurt olacak sonra. Gece mayalandırdığım yoğurdum şimdi bitti. Bu hal, bu kıvamda. Dediğim gibi önce kaynatacaksınız sütünüzü. Ondan sonra kaynadıktan sonra 3 litre süt bırakacaksınız, şey olsun, soğusun. 3 yemek kaşığı yoğurt koyacaksınız ve beklemede duracak sabaha kadar. Evet, bu kıvama geldi valla. Çok güzel de görünüyor. Harika.